Merhaba anime severler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir anime inceleme videosu ile karşınızdayım. Bu seferki animemiz Tenkuu Shinpan, İngilizce ismiyle High Rise Invasion. Animemizin teması korku, gerilim, gizem ve aksiyon türlerini içinde barındırıyor. Tabii ki incelemeye geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve en son olarak da görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz ben de bir sonraki videolarda ona göre kendimi geliştirir ve sizlere daha iyi içerik üretmeye çalışırım. Şimdi lafı da fazla uzatmadan incelememize geçelim. Birinci bölüm gökdelenin tepesinde Yuri adındaki bir kızın telefon ile anne ve babasına ulaşmaya çalışmasıyla başlıyor. Ne olduğunu anlamaya çalışan Yuri, telefonunun bir anda çalması ve arayan kişinin abisi olmasıyla telefonu açarak abisine olayları anlatmaya başladıktan sonra abisinin sakin olması gerektiği, bu içinde bulunduğu dünyanın gerçek olduğu, rüya veya illüzyon olmadığını, birkaç binaya baktığını ve hepsinin merdivenlerinin kapatıldığını, yani bizim buradan çıkmamızı engellediklerini söyleyerek binaların sadece asma köprüleriyle birbirine bağlandığını söylediği esnada Yuri karşı binada bir çığlık sesinin geldiğini, yardım isteyen bir kadın olduğunu fark ediyor. Kadının arkasından gelen yüzü maskeli ve eli beyzbol sopası olan bir adam kadına doğru yürüdüğü esnada Yuri'nin abisi maskelilerin amacının öldürmek değil, insanları intihara teşvik etmek, yani kendilerini gökdelenlerden aşağıya atmalarını sağlamak olduğunu söylüyor. Tabi bu esnada konuşmalara devam ediyorlar. Yuri'ye gelip seni kurtaracağım dediği anda elinde katanalı ve maskeli bir psikopat Yuri'ye saldırmaya başlıyor. Bu esnada abisiyle iletişimi kopan Yuri kaçmaya başlayarak asma köprüden karşı binaya geçiyor. Ama binaya adım attığı anda maskeli psikopat Yuri'yi yakalıyor. Katanayı tam böyle boğazına dayadığında, yani Yuri'yi intihar etmeye zorlayacağı esnada bir polis amiri gelerek maskeli psikopatı vurarak öldürüyor ve maskeli psikopat gökdelenden aşağıya düşüyor. O anda maskeli adam öldükten sonra polis amirinin astı olay yerine geliyor. Tabii ki amir durumu kontrol etmek amacıyla binanın kenarına geldiği anda amirin astı amirini aşağı iterek öldürüyor ve amacının ne olduğunu öğrenmiş oluyoruz. O sırada şahsın, yani o maskeli adamın düşürmüş olduğu kılıcı eline alarak Yuri'yi köşeye sıkıştırarak tecavüz etme niyetiyle Yuri'yi soyunması için zorluyor. Bu esnada karşı gökdelenin tepesinde yine maskeli bir keskin nişancı olayları sessizce izlerken tam nişan aldığı esnada Yuri keskin nişancıyı görüyor. Keskin nişancı olan Maskeli şahıs diyelim artık bizim polisi boynundan vurarak öldürüyor. O anki fırsattan istifade eden Yuri hemen duvarın arkasına geçerek olayların şokunu üzerinden atmaya çalışıyor. Bu sırada baktığımızda polisin ölmediğini, can çekiştiğini görüyoruz ve Yuri'nin abisinin sözlediği sözler aklına geliyor. Maskelilerin öldürme niyetinde olmadığı, sadece bizleri intihara zorladığı ama eğer ölmek gibi bir niyetimiz yoksa bizi öldürmek zorunda kaldıklarını söyleyerek polisin silahını alıyor ve oradan uzaklaşıyor. Bu uzaklaşma esnasında keskin nişancının cebinden Yuri'nin resmini çıkardığını görüyoruz. Ben burada şunu eklemek istiyorum. Bu olayda baktığımızda o maskelinin Yuri'nin abisi olma ihtimali var. Ama emin değilim. Sadece birinci bölümün ortasına geldiğimizde yaşanan bir olaydı. Sadece teori olarak bu kişinin abisi olduğunu düşünüyorum. Bu esnada Yuri Asma Köprü'den yine geçerken karşısında hizmetçi kıyafetleri giymiş bir kadın, bir psikopat görüyor. Kadın psikopat hemen saldırıya geçiyor. Tabii ki Yuri saldırıyı savuşturuyor. Tabii eteğinin bir parçasını da kaybederek. Bu esnada Yuri'nin aklına bir plan geliyor. Onun dikkatini dağıtmalıyım gibisinden konuştuğu esnada Yuri tamam teslim oldum, intihar edeceğim gibisinden konuşma geçiyor. İkisi arasında Yuri kendini aşağı atıyor ve hepimiz, büyük ihtimal izleyicilerin hepsi öldüğünü varsayıyorum diye düşündüm. Tabii ki maskelilerin de intihar edenlerin arkasından bakma gibi bir artık yükümlülüğüm var. Tam bilmiyorum. Tam Yuri'yi kontrol ettiği anda Yuri polisten almış olduğu silahla maskeli kadını ateş ediyor ve maskeli kadını suratından, yüzünden vuruyor. Öldüğünü düşündüğümüz esnada maskesinin kırıldığını, o esnada kadının bana yaklaşma, yaklaşırsan seni öldürmek durumunda kalacağım. Beynim kontrol ediliyor. Komut ne diyorsa onu yapıyorum. Sakın maskelerin arkasına bakma dedikten sonra kendisini binadan aşağı atıyor. Ve burada da şunu öğrenmiş oluyoruz. Aslında onların da bir insan olduğu ve yüzlerindeki maskenin emriyle hareket ettiğini görüyoruz. Eğer maskenin emirleri dışına çıkarsa onların da ölmüş olduğunu ve ölecek olduğunu artık öğrenmiş olduk. Bölümün başında abisiyle konuşurken iletişimi kaybetmeden önce bir gökdelen tarzı binada buluşmak için anlaşıyorlar. O binaya doğru yola çıktığı esnada tepesinden bir helikopter geçiyor ve bulunmuş olduğu asma köprünün bir kısmının ipleri kopuyor ve az kalsın Yuri aşağı düşecek, yani ölümden dönüyor diyelim. Helikopterin olduğu binaya geçtiğinde girişte başından vurulmuş bir kadın buluyor. Kadın incelerken cebinden bir mektup, zarf çıkartıyor. Zarfı okuduğunda zarfın içerisinde şu yazıyordu. Düzenli olarak helikopterle çıkış hizmeti veriyor. Bu alemden çıkmak veya yere inmek için lütfen depoya gidin. Sadece bir yolcu alınabilir mesajını okuduktan sonra buraya kesinlikle gitmeliyim. Tuzak da olsa buna bakmalıyım Edasıyla harekete geçen Yuri yakından gelen bir ses ile tekrardan şoka uğruyor. Sesin olduğu yere gittiği esnada omzundan yaralanmış ve kendisi ve köpeği için yalvaran bir adam görüyor. Ve o esnada kafasını biraz daha ileri attığı anda kendi yaşlarında bir kızın silahla adama ateş ettiğini görüyoruz. Tabii ki orada vurup vurmadığını maalesef bilmiyorum. İncelememiz de bu şekildeydi arkadaşlar. İlk bölümü bu şekilde incelemiş olduk. Gayet güzel ve aksiyonlu bir bölümdü. Devamını merak ediyorum. 12 bölümlük bir Netflix dizisi diyelim artık, animesi. İlerleyen bölümlerde neler olacak ben de merak ediyorum. Sizlere izlediğim bölümün hemen ardından incelemesini yapacağım deyip videoyu burada bitirelim. Tekrardan eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı veya beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok çok önemli. Görüşlerinizi yorumlarda bildirirseniz ben de kendimi bu konuda daha çok geliştirebilirim. Eleştiriye açık bir insanım. Küfür, hakaret olmadığı sürece her türlü yapıcı, olumlu yoruma açığım deyip hepinize şimdiden teşekkür ediyor ve bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın diyorum.